iki bin sekizin hafızalarımıza attığı çentiklerin önemli bir bölümü kültür sanat dünyasının verdiği kayıplardı ne yazık ki. Yeni yılın ilk günü sanat dünyası önemli bir ismini, Hüseyin Bahri Alptekin'i kaybetti. iki bin yedi Venedik Bienalinde Türkiye'yi temsil eden çağdaş sanatın önemli ismi Hüseyin Alptekin, atölyesinde geçirdiği kalp krizi sonucu hayata veda etti. Mersin'de bin dokuz yüz otuz dört yılında doğan heykeltıraş Saim Bugay da son yolculuğuna uğurlananlar arasındaydı. Ağaç heykellerinde amblem ya da fetiş özelliği gösteren simetrik biçimlere ağırlık veren sanatçı, eserlerinde mesaj iletmeye yönelik anlatımcı bir çizgiye sahipti. Müzik dünyası da bu yıl büyük kayıplar verdi. Yazdığı şarkı sözleriyle Türk pop müziğinde bir döneme damgasını vuran Aysel Gürel'in aramızdan ayrılmasıyla esmeye başlayan sert rüzgarlar yıl boyunca hız kesmedi. bin dokuz yüz yirmi dokuz yılında Denizli'de doğan Aysel Gürel, üniversitede sanat tarihi eğitimi aldı ve oyunculuğa başladı. Ama onu geniş kitlelere tanıtan tiyatro ve sinema deneyimleri değil, seksenli yıllardan itibaren özellikle de Sezen Aksu için yazdığı şarkı sözleriydi. Ünzile, Sen Ağlama, Firuze ve Sitem gibi şarkılar Aysel Gürel'in paha biçilmez mirasının yalnızca küçük bir kısmı. Opera dünyasının La Diva Turkası Leyla Gencer de iki bin sekizde aramızdan ayrılanlar arasındaydı. Leyla Gencer sanat hayatına ilk adımını bin dokuz yüz elli yılında Ankara Devlet Operası sahnesinde Mascagni'nin Cavalleria Rusticana eserindeki Santuzza rolüyle attı. Leyla Gencer'in bin dokuz yüz elli dört yılında Napoli'deki Santa Carlo Tiyatrosu'nda Madame Butterfly operasıyla başlayan uluslararası platformdaki opera serüveni, bin dokuz yüz elli yedi yılında Milano'da La Scala operasında ilk kez sahneye çıktığında seslendirdiği Poulenc'in Les Dialogues de Carmelite operasındaki rolüyle kazandığı başarıyla doruğa yükseldi. seksen yaşında hayata veda eden Leyla Gencer, bin dokuz yüz seksen sekiz yılında sunulan Devlet Sanatçısı unvanının yanı sıra en sonuncusu da iki bin yedide İtalya'da aldığı Caruso ödülüne kadar pek çok önemli opera ödülünün de sahibiydi.
iki bin sekiz özellikle de Türk sanat müziği adına büyük kayıpların olduğu bir yıldı.
Sana ey canımın canı efendim.
Benzemez Kimse Sana ve Sazlar Çalınır Çamlıca'nın Bahçelerinde yorumlarıyla hatırlanan Ferihan Altındağ sözleri, Biraz kül biraz duman, bu akşam bütün meyhanelerini dolaştım İstanbul'un, kaderimde hep güzeli aradım gibi klasikleşmiş eserlerin bestecisi Avni Anıl ve Akşam Oldu Hüzünlendim Ben Yine adlı çok sevilen eserin bestecisi Semahat Özdenses, Türk sanat müziğine unutulmaz şarkılar bırakarak aramızdan ayrıldı. Besteci, müzisyen, orkestra şefi, yönetmen ve eğitimci olarak sanata ve eğitime büyük katkılarda bulunan Nedim Vasıf Otyam ile Türk tiyatrosu için yaptığı büyük hizmetlerle tanınan araştırmacı, yazar Metin And'ın vefatı ise Türkiye'nin kültür ve sanat hayatında yeri doldurulamayacak bir boşluk açtı. Karagöz, kukla, orta oyunu, minyatür, halk dansları, ritüeller gibi konular üzerinde araştırmalar yapan kültür tarihi profesörü Metin And, seksen bir yıllık yaşamında elliye yakın kitap, bin beş yüz civarında da bilimsel yazı kaleme almış, geleneksel Türk tiyatrosunun kökenleri ve kültürel boyutları üzerinde çalışmıştı.
Deryada bir salım yok, tutacak bir dalım yok.
Türk halk müziğinde deyim yerindeyse çığır açan, kendisinden sonra gelen birçok önemli ismi derinden etkileyen Ahmet Sezgin
Ağla gözlerim ağla, ben de ağlayacağım.
ve elli dokuz yaşında hayata veda eden Karadenizli sanatçı Erkan Ocaklı da iki bin sekizin kayıpları arasındaydı.
Senin acılarına nasıl dayanacağım?
Kariyerine hafif müzik sanatçısı olarak başlayan ama yıllar içinde yapımcılıkta da büyük başarılar elde eden ve milletvekili olarak politikada da hizmetler veren Osman Yağmurdereli sevenlerine iki bin sekizde veda etti.
iki bin sekiz yılında Türk Edebiyatı da büyük kayıplar verdi. Hayatı boyunca Türkçenin yabancı dillerden arındırılması ve öz Türkçenin yaygınlaşması için çalışan Ali Püsküllüoğlu'nun Haziran ayındaki vefatı edebiyat çevrelerinde üzüntü yarattı. Dil Derneği ve Edebiyatçılar Derneği'nin kurucuları arasında yer alan Püsküllüoğlu'nun bin dokuz yüz altmış altıda yayınlanan ilk sözlüğü Öz Türkçe Sözlüğü'nün ardından kırk yılı aşan bir süre içinde yirmiden fazla sözlüğü yayımlanmıştı. Yurdumuzda edebiyat kültür düzeyinin yükselmesine önemli katkıda bulunan Fethi Naci de iki bin sekiz yılında kaybettiklerimiz arasındaydı. bin dokuz yüz ellili yıllardan itibaren eleştiri kurumunu edebiyatımıza yerleştiren ve bu alandaki en yetkin imzalardan biri haline gelen Fethi Naci, eleştirmen sıfatıyla yazarlar kadar çok okunan belki de tek isimdi. bin dokuz yüz altmış beş yılında kurduğu Gerçek Yayınevi etiketiyle çıkarttığı yüz Soruda dizisiyle kültür hayatımıza ciddi bir kaynak akışı sağlamış, bin dokuz yüz doksan yılında Sedat Simavi Vakfı Edebiyat Ödülünü almıştı. Kendi deyişiyle edebiyata daha iyi bir edebiyatça yaklaşmak, bir takım beylik lafların uzağında kalmak, daha nesnel değerlendirmeye çalışmak, iyi Türkçe yazmak gibi kriterlerle eleştiri yaptığını söyleyen Naci, hayata veda ettiğinde seksen bir yaşındaydı. Türk şiir dünyası İlhan Berk'in ölümüyle büyük bir kayıp verdi. Bir başka şair Behçet Necatigil'in şiirimizin uç beyi diye tanımladığı Berk, kendine has sesiyle Türk şiirinin öncülerindendi. bin dokuz yüz kırklardan itibaren yeni edebiyat anlayışı içerisinde yer alan Berk, Servet-i Fünun, Ses, Yığın, Yeryüzü, Kaynak gibi dergilerde yazmış ve her daim Türk şiirinin en deneyici şairlerinden biri olmuştu. Arthur Rimbaud ve Ezra Pound gibi dünya şiirinin dev isimlerini Türkçe'ye kazandıran şair, yaşamının son yıllarını geçirdiği Bodrum'da doksan iki yaşında hayata veda etti. Edebiyatımızın bir başka büyük kaybıysa Türk şiirinin çınarı Fazıl Hüsnü Dağlarca'ydı. İlk şiiri bin dokuz yüz otuz üçte İstanbul dergisinde yayınlandıktan sonra ismi edebiyat çevrelerinde duyulmaya başlayan, bin dokuz yüz otuz beşten itibaren piyade subayı göreviyle Doğu ve Orta Anadolu ile Trakya'nın pek çok yerini dolaşan Dağlarca, bin dokuz yüz ellide şiire daha çok vakit ayırabilmek için ön yüzbaşı rütbesiyle askerlikten ayrıldı.
Varlık, Kültür Haftası, Yücel, Aile, İnkılapçı Gençlik, Yeditepe ve Türk Dili dergilerinde şiirleri çıktı. Bugüne kadar kendisine birçok ödül verilen şair, bin dokuz yüz altmış yedide Amerika Birleşik Devletleri'ndeki Milletler Arası Şiir Forumu tarafından yaşayan en iyi Türk şairi seçildi. Dağlarca hayatının son kırk yılında bu sıfatla anıldı. Şairin önemli yapıtları arasında Havaya Çizilen Dünya, Çocuk ve Allah, Cezayir Türküsü, Çanakkale Destanı, Nötron Bombası, Hiroşima ve on dokuz Mayıs Destanı sayılabilir. bin dokuz yüz yetmişten sonra kendini yalnızca şiire adayan Dağlarca, doksan dört yaşında hayata gözlerini yumana dek yetmiş beş yılını şiirle geçirdi.
Uyanmamalarını işittikçe gördükçe içim titriyor. Ben diyorum ki bunlar içeri girmiş.
Artık okul forması dar gelmeye başladığı için seni nasıl boşarım?
iki bin sekizde sinemamızın önemli kayıplarından birisi Orhan Günşiray'dı. Cüneyt Arkın, İzzet Günay, Eşref Kolçak, Fikret Hakan, Ekrem Bora gibi çağdaşlarıyla bir anılan Orhan Günşiray, bir hayli geç sayılabilecek bir yaşta atıldığı sinemaya çok emek verdi, adını unutulmazlar arasına yazdırmasını bildi. Onu herkesin tanıdığı bir simaya dönüştüren filmi Fosforlu Cevriye'ydi. Orhan Günşiray, Türk sinemasında James Bond tipini ilk canlandıran oyuncu olmuş, avantür filmlerinin akla ilk gelen isimleri arasına girmişti.
Hizmetçi bu be!
Bütün kumarhaneler bizim oluyor desene.
Ve Kenan Pars. Türk sinemasının unutulmaz karakter oyuncusu Kenan Pars da iki bin sekizde aramızdan ayrılanlardan biriydi.
Ateşi yak, tencerelerin üstüne vur.
Geçtiğimiz yıl tiyatro dünyası önemli ustalarını kaybetti. Tiyatro ve sinema sanatçısı, usta oyuncu Suna Pekuysal'ın talihsiz bir kaza sonucu hastaneye kaldırılmasıyla nefeslerini tutan sevenleri altı gün sonra ölüm haberini alınca yasa boğuldu. Kariyeri boyunca tiyatro, sinema ve televizyonda sayısız rolü büyük bir ustalıkla canlandıran ve birçok ödüle layık bulunan Pekuysal, özellikle aralıksız on dört yıl oynadığı Lüküs Hayat müzikalindeki rolüyle belleklere kazındı. Pekuysal, oynadığı her role kattığı karşı konulmaz sempatisi ve enerjisiyle Türk izleyicisinin kalbinde vazgeçilmez bir yer edinmişti.
Kapa radyoyu. Kapa radyoyu.
Vefatının geniş çevrelerce hissedildiği bir başka ustaysa Hadi Çaman'dı. Yönetmen, yazar, sinema ve tiyatro sanatçısı iki bin yedi yılının sonundan beri mücadele ettiği A L S hastalığına yenik düştü ve altmış beş yaşında hayata veda etti. Kariyeri boyunca Dormen ve Kenter, Gülriz Sururi Engin Cezzar Tiyatrosu, Nisa Serezli Tolga Aşkıner Tiyatrosu gibi tiyatrolarda çalışan Çaman'ın çevirileri, uyarlamaları, yazdığı ve yönettiği oyunları gibi çeşitli çalışmaları vardı. bin dokuz yüz seksen iki yılında kendi tiyatro grubu Yeditepe oyuncularını kurmuştu. Çaman'ın adı Nişantaşı'ndaki Hadi Çaman Tiyatrosu'nda yaşamaya devam ediyor. Modern Türk soyut resim geleneğinin önde gelen isimlerinden ressam Zekai Ormancı da iki bin sekizde hayata veda edenlerdendi. Uzun yıllar İstanbul Devlet Güzel Sanatlar Akademisi Resim Bölümünde öğretim görevlisi olarak hizmet veren sanatçı, kurduğu halı resim atölyesiyle hatırlanacak.
Herkes Eflatun diye koro halinde bağırdı. Bir de baktım Hamine'min Eflatun donunu giymişim, paçalı donunu. Çocuklar Eflatun, Eflatun demeye başladılar.
Okul yıllarında arkadaşlarının ona taktığı Eflatun lakabıyla anılan karikatürist Nuri Erkoç da iki bin sekiz yılında son vedasını yapanlardandı.
Senin ismin ne dedi? Hüseyin Kaynar efendim dedim. Ha, H Kaynar dedim. H ne ulan dedi. Hüseyin efendim dedim. Hmm, dedi. Matbaacıyı çağır dedi polise. Matbaacı içeriye geldi. Bunun ismi ne dedi? Eflatun Nuri dedi. Ver lan nüfusunu bana dedi. Nüfus kağıdımı uzattım. Nüfus kağıdında Adil Nuri Erkoç yazıyor. Kaç kişisin lan sen dedi bana.
iki bin sekiz yılında vefat edenler arasında biri vardı ki trajik ölümü çok konuşuldu. Türkiye'de cinayete kurban giden İtalyan sanatçı Pippa Bacca'dan söz ediyoruz. Sanatçı arkadaşı Silvia Moro ile birlikte Barış Gelini adıyla dünya barışı için İtalya'dan beyaz gelinlikler giyerek yola çıkan Bacca, son durağı İsrail'e ulaşamadan Türkiye'de yolu kesildi, tecavüz edildi ve öldürüldü. Sanatçının ölümü Türkiye ve İtalya'da geniş yankı uyandırdı. Sanatçının ailesi Türkiye'de düzenlenen törenlere katıldı.
iki bin sekizin en önemli kayıplarından biri de Hollywood'un en büyük efsanelerinden Paul Newman'dı. Eylül ayında seksen üç yaşındayken hayata veda eden Oscar'lı oyuncu kariyerine bin dokuz yüz ellili yıllarda başlamış ve güçlü oyunculuk yeteneği, eşine az rastlanır karizmasıyla kısa sürede zirveye yükselmişti. Marlon Brando, James Dean gibi efsanevi aktörlerle aynı kuşaktan olan oyuncu bin dokuz yüz yetmişli yıllarda Robert Redford ile birlikte çevirdiği filmlerle yeni bir popülerlik kazanmış, ilk ve son Oscar'ını bin dokuz yüz seksen altı yılında Paranın Rengi adlı filmle almıştı.
The winner is Paul Newman.
iki bin sekizde Hollywood'dan kayan bir başka yıldız da Charlton Heston oldu. Sinema tarihinin köşe taşları arasında sayılan on Emir, on bir Oscar ödülüyle bir rekora imza atan Ben Hur ve bilim kurgu sinemasının klasikleri arasında gösterilen Maymunlar Cehennemi, Charlton Heston'ın muhteşem kariyerinden ilk akla gelenler. altmış dört yıllık eşi Lydia ile yaşadığı Kaliforniya'daki evinde seksen üç yaşında hayata gözlerini yuman aktörün ölüm sebebi ise açıklanmadı. Amerikan sinemasının Oscar'lı yönetmeni, yapımcısı ve oyuncusu Sydney Pollack iki bin sekizde yetmiş üç yaşında kansere yenik düştü. Özellikle yetmişli ve seksenli yıllarda çektiği filmlerle hatırlanan ve bin dokuz yüz seksen beş tarihli Out of Africa ile en iyi yönetmen Oscar'ını kazanan Sydney Pollack, Los Angeles'taki evinde hayata gözlerini yumduğunda arkasında çoğu klasikler arasında gösterilen yirmiyi aşkın film bıraktı.
What would they do? They're doing it. Who the hell's gonna stop them?
iki bin sekizin en acı veren kayıplarından biri ise hiç şüphesiz yirmi sekiz yaşında hayata veda eden Heath Ledger'dı. Brokeback Dağı filmindeki rolüyle Oscar'a aday gösterilen Avustralyalı oyuncunun evinde ölü bulunduğu haberi tüm dünyada büyük bir şok etkisi yarattı. sekseninci Oscar adaylarının açıklandığı gün gelen bu şok haber tüm sinema dünyasını yasa boğarken yetkililer genç aktörün ölümüne yanlışlıkla alınan aşırı dozda ilacın sebep olduğunu açıkladılar.
These uh, cops and lawyers
Ölümünden sonra vizyona çıkan Kara Şövalye'deki Joker rolüyle tüm eleştirmenlerin övgüsünü alan Heath Ledger, adını hiç şüphesiz Hollywood'un ölümsüz efsaneleri arasına yazdırdı. iki bin sekizde beyaz perde ve televizyon dünyasının kayıpları bu kadarla kalmadı ne yazık ki. İngiliz Hasta filminin Oscar'lı yönetmeni Anthony Minghella, İtalyan sinemasının kendine has yaratıcısı Dino Risi, Charlie'nin Melekleri ve Ocean's Eleven gibi filmlerle dikkat çeken komedyen Bernie Mac, dünya sinemasının en önemli yönetmenlerinden Mısırlı sinemacı Yusuf Şahin, bin dokuz yüz ellilerin unutulmaz pin-up modeli Bettie Page,
In three feet of water, about ten feet from the beach.
Jaws ve All That Jazz filmlerinin unutulmaz oyuncusu Roy Scheider,
If your friend does get the money out.
maço rollerin vazgeçilmez aktörü Richard Widmark, İspanyol asıllı Amerikalı aktör Mel Ferrer, Topkapı filminin yönetmeni Amerikalı sinemacı Jules Dassin,
Up in a new sky, and my whole horizon has
güzelliği ve yeteneğiyle müzikal filmlerin aranılan aktrisi Cyd Charisse ve Altın Kızlar dizisinin sevimli Sofia'sı Estelle Getty iki bin sekizde veda edenlerdendi.
How I wish, how I wish you were here.
Müzik dünyasında da sarsıcı kayıplar vardı iki bin sekizde.
İngiltere'nin efsanevi rock grubu Pink Floyd'un kurucu üyesi Richard Wright yakalandığı kanser hastalığı nedeniyle hayata veda etti. Syd Barrett'ın liderliğindeki grup bin dokuz yüz altmış dört yılında kurulduktan sonra iki yüz milyon albüm satarak dünya çapında bir fenomene dönüşmüştü. Grubun beş ortak kurucusundan Rick Wright, Dark Side of the Moon ve Wish You Were Here adlı albümlerdeki çok sayıda şarkıya da imza atmıştı.
No surprise that they're here and not away, away, away.
Who is a man that would risk his neck for brother man?
Müziğe bin dokuz yüz altmışlı yıllarda başlayan ve özellikle yetmişli yıllarda zirveye çıkan soul müziğin en önemli seslerinden Isaac Hayes ve kendine has gitarı ve stiliyle tanınan Bo Diddley, müzik dünyasının önemli kayıpları arasındaydı. iki bin sekizin son kayıplarından biri olan Amerikalı caz şarkıcısı, oyuncu ve kabare yıldızı Eartha Kitt, Old Fashioned Girl, C'est Si Bon ve Santa Baby gibi şarkıları ve bin dokuz yüz altmışların ünlü televizyon dizisi Batman'de canlandırdığı kedi kadın karakteriyle tanınıyordu. yetmişli yaşlarında da konser vermeyi sürdüren sanatçı, bin dokuz yüz ellili yıllarda İstanbul'da sahneye çıkmış, Katibim şarkısını İngilizce ve Türkçe olarak seslendirmişti.
Üsküdar'a giderken aldı da bir yağmur. Üsküdar'a giderken aldı da bir yağmur. Katibimin satırı uzun eteği çamur. Katibimin satırı uzun eteği çamur.
yirminci yüzyıl dünya edebiyatının en önemli kalemlerinden biri olan Kırgız yazar Cengiz Aytmatov, Almanya'nın Nürnberg kentinde tedavi gördüğü hastanede yaşamını yitirdiğinde seksen yaşındaydı. Cemile, Selvi Boylum Al Yazmalım ve Gülsarı gibi eserleriyle tanınan yazarın vefatı edebiyat dünyasında üzüntüyle karşılandı.
I am Arthur Clarke. Good evening, Jean-Michel.
Edebiyat dünyasını etkileyen bir başka kayıp İngiltere'den geldi. Bilim kurgu tarihinin en büyük ve öncü yazarlarından Arthur C. Clarke, elli yıl önce yerleştiği Sri Lanka'da doksan yaşında hayata gözlerini yumdu.
The future is now.
Sadece bilim kurgu edebiyatının en yetkin kalemlerinden biri değil, aynı zamanda bir mucit ve bir gelecek bilimcisi olan kült figür Clarke, Nobel Barış Ödülü'ne aday gösterilmiş, İngiliz Kraliyet Nişanı olan Sir unvanına layık görülmüştü.
Way much more has happened in space exploration than I imagined.
Yazarın başlıca eserleri arasında Rama ile Buluşma ve iki bin bir Bir Uzay Yolculuğu sayılabilir. Yine bilim kurgu türünde verdiği eserlerle tanınan bir başka yazar, Jurassic Park ve The Andromeda Strain gibi romanların yazarı Michael Crichton da iki bin sekizde hayata veda etti. Dünyaca ünlü E R dizisinin de yaratıcısı olan Crichton, gırtlak kanseri yüzünden öldüğünde altmış altı yaşındaydı. Edebiyat dünyasının iki bin sekizde verdiği bir başka büyük kayıp da Nobel ödüllü Rus yazar Alexander Solzhenitsyn'di. seksen dokuz yaşında hayata veda eden yazarın Stalin'e karşı başlayan muhalif tutumu hapishane, çalışma kampları ve sürgünlere rağmen yaşamı boyunca sürmüştü. Solzhenitsyn'in dünya edebiyatına mal olmuş unutulmaz eserleri arasında Ivan Denisoviç'in Hayatında Bir Gün ve Gulag Takımadaları sayılabilir. Roman sanatının en yenilikçi yazarlarından, yönetmen olarak da dikkat çekici işlere imza atmış Fransız yazar Alain Robbe-Grillet ise iki bin sekizin atlanmaması gereken kayıplarından biriydi. Adı yeni roman hareketiyle özdeşleşen Robbe-Grillet hayata veda ettiğinde seksen beş yaşındaydı. iki bin sekizin son günlerinde ise Nobel'li yazar Harold Pinter yetmiş sekiz yaşında hayata veda etti. En çok absürt tiyatronun önemli oyunları arasında sayılan Doğum Günü Partisi, Oda, Git Gel Dolap ve Yuvaya Dönüş gibi eserleriyle tanınan Pinter, aynı zamanda Oscar adayı bir senarist, yirmiyi aşkın sinema ve televizyon filminde rol almış bir oyuncu, yönetmen ve politik eylemciydi. bin dokuz yüz ellili yıllarda oyuncu olarak atıldığı tiyatroda asıl ününü bin dokuz yüz elli yedi yılında yazdığı ilk oyunu The Room, Oda ile yapacaktı.
Ard arda yazdığı oyunlarla tiyatro dünyasında yankılar yaratan usta yazar elliye yakın tiyatro oyunu ve televizyon yapımı yönetti. Oyunlarında kişilerinin gündelik konuşmalarındaki absürtlüklerden yola çıkarak modern hayata yabancılaşan bireyin açmazlarını anlatan Pinter, iki bin beş yılında Nobel Edebiyat Ödülü'ne layık bulunmuştu. iki bin sekiz yılında moda dünyası da önemli bir kayıp verdi. Kreasyonlarıyla kadınları özgürleştiren, pantolonu kadının günlük hayatına sokan ve haute couture'ün önde gelen isimlerinden Fransız modacı Yves Saint Laurent'ın Paris'teki vefatı moda dünyasını yasa boğdu. bin dokuz yüz otuz altı yılında Cezayir'in Oran kentinde dünyaya gelen Yves Saint Laurent on yedi yaşında evini terk edip moda devi Christian Dior'un çırağı olarak moda dünyasına adım atmıştı. Kariyeri boyunca zirvede kalmayı başaran Laurent, bin dokuz yüz doksan dokuz yılında moda evini İtalyan moda devi Gucci'ye satıp iki bin iki yılında emekli olmuştu. Bütün bu saydığımız ve sayamadığımız isimler iki bin sekizin hayatımızdan çekip aldığı güzelliklerdi. Asla unutulmayacak hiçbirisi.